Merhaba sevgili öğrencilerim. Öncelikle hepinize sağlıklı günler diliyorum. Bugün 10. sınıf Meslek Esasları ve Tekniği dersinde muayene ve tetkik için hastanın hazırlanması konusunu işleyeceğiz. Muayene ve tetkik için hastaneye gelen hastalarımızda invazif ve non-invazif işlemin özelliğine göre bir takım hazırlıklar yapmamız gerekmektedir. Bu hazırlıklar hastanın fiziki hazırlığı, anamnez, öykü alma, fizik muayene, laboratuvar bulgularını kapsar. Muayeneye gelen hastalara muayene öncesi ve sırasında anksiyetelerin azaltılması için özellikle en çok görev sağlık personellerine düşmektedir ve bu anlamda biz onlarla etkili iletişim yöntemlerini kullanarak hastalarımızla iletişime geçmemiz gerekmekte. Her girişimsel işlem öncesinde mevcut durumların fark edilmesi ya da fark edilmemiş patolojilerin ortaya çıkarılması için bir takım laboratuvar bulgularına, laboratuvar incelemelerine ihtiyacımız vardır ve bunların yapılması gerekmektedir. Hastanın mevcut bir sistem ve kronik hastalığı olup olmamasına, geçireceği operasyon çeşidi, yaşı ve bulunduğu risk grubuna göre tetkikler değişiklik göstermektedir. Örneğin bazı hastalarımızda akciğer grafisi isterken bazılarında elektrokardiyografi, bazı hastalarımızda SFT solunum fonksiyon testi veya laboratuvar bulguları gibi testler bizim tetkikler için önemlidir. Muayene ve tetkik yapılacak organ ya da sistemlere göre hasta hazırlığında kullanılan araç gereçler farklılık göstermekte ve her hastada farklı hazırlıklar yapılmaktadır. Birincisi batın ultrasonografisi ile hasta hazırlığı. Ona bakalım. Batın dediğimiz şey karın demek. Karın. Ultrasonografi bir tıbbi görüntüleme yöntemidir. Yani birçok hastalığın teşhisinde kullandığımız bir yöntem aslında bu. Non-invazif ve kontrast riski olmaması nedeniyle çok tercih edilmekte, çok kullanılmakta. Non-invaziften bahsedelim. Cerrahi işlem gerektirmeyen durumlar için kullanılan bir yöntemdir bu. Sadece batın ultrasonografisine gelen hastalarımızda 4 saat öncesine kadar katı gıda almaması gerektiğini söylüyoruz. 30-60 dakika öncesi de yaklaşık 1 litre sıvı alması gerektiğini söylüyoruz. Sigara ve sakızdan kaçınılması gerekiyor bu durumda. Eğer hastalarımıza yüzeyel ultrasonografi yapılacaksa tiroid olabilir, boyun olabilir ya da meme olabilir. Periferik organ Doppler, karotis ve vertebral arter Doppler incelemelerinde herhangi bir ön hazırlığa gerek yoktur. Burada Doppler de aynı ultrasona benzer bir yöntemdir. Radyasyon içermez, kullanılabilir. Diğer bir tetkik yöntemimiz kolonoskopi. Burada kolon yani kalın bağırsak filmi çekilmesi için hasta hazırlığımızı yapıyoruz. Buna çift kontrastlı kolon grafisi, baryumlu kolon grafisi de denilebiliyor.
Bu işlemde makattan baryumlu kontrast madde vererek hastanın kalın bağırsağı inceleniyor. Burada kontrast madde dediğimiz şey doğrudan damar ya da eklem içine uygulanan ya da ağızdan alınan bir ilaçtır. Organların daha iyi görüntü vermesi için hastayı veriyoruz ve bu kontrast madde ile organlarda oluşan patolojik durum tespit edilme imkanı sağlıyor. Hastamıza tetkikin öncesinde 3 günlük bir hazırlığı gerekmekte. Hasta randevu tarihinden 3 gün önce başlayarak özellikle bakın katı ve gaz yapıcı gıdalar yememesi gerektiğini söylüyoruz. Burada ekmek, et ürünleri ve meyve yenilmemeli. Meyve suyu, tanesiz çorba, komposto, çay gibi bol miktarda sıvı gıdalar alınması gerektiğini söylüyoruz. Burada hastamızın en çok alacağı madde sıvı olmalı. Ayrıca son 24 saatte yaklaşık 2,5 litrede su alması gerekmektedir hastamızın. Tetkikten önceki akşamdan itibaren hastamız yemek yememesi gerekmekte ve doktor tarafından yazılan lavman uygulamasının yapılması gerekmekte. Lavmanı yapmamızın sebebi bağırsakların temizlenmesidir. Bağırsak temizliği. Böylece bağırsaklarda dışkı artığı kesinlikle kalmamış olacak. Tam temizlik yapılmış olacak. Eğer bu tam temizlik yapılamazsa film çekilmez. Bunun nedeni bağırsak duvarına yapışan dışkı kalıntıları, artıkları tetkikin yetersiz olmasına ve yanıltıcı görüntü vermesine neden olabilir. Bu yüzden mutlaka bağırsağın tamamen boşaltılması gerekmekte. Tetkik öncesinde hastanın sürekli kullandığı ilaçlar varsa bunları alabilir. Tabii ki doktorun önerisinde. Ancak demir ilaçları kullanıyorsa 2 gün öncesine kadar kullanmaması gerekmektedir. Şu resimde gördüğünüz gibi kolonoskopi işlemi daha önce okulda size yine videolarından gösterdim. Kolonoskopi resimine baktığımız zaman hasta muayene masasına yan yatırılmış, dizler göğüse doğru çekilmiş. Yani bir kolonoskopi pozisyonu vermiş oluyoruz hastamıza. Makat bölgesinden yapılan bir işlem. Kolonoskopide cihazın ucunda küçük bir kamera var. Bu kamera video çekimi kameraya çarıyor ve kamera görüntüleri monitöre gönderiyor. Ve kolon bölgesi burada incelenen bölge kolon bölgesidir. Diğer bir yöntemimiz IVP, intravenöz pielografi için hasta hazırlığı. Burada pielo dediğimiz şey böbrek demek. Pielo, böbrek.
İntravenöz, venin içine ilaç enjekte etme. İntravenöz kontrast madde uygulamasının ardından belirli aralıklarla yatarak direkt karın grafisi çekiliyor hastamızda. Piyelo dediğimiz gibi böbrek. O zaman biz burada böbreklerin boyutlarına, böbreğin şekline, anomali durumu var mı, fonksiyonda herhangi bir sıkıntı var mı, hidronefroz, taş ve kitle konusunda bilgi sahibi olmuş oluyoruz. Hidronefroz dediğimiz böbrek büyümesi. Böbrek büyümesi. İşlemden 2 gün önce hazırlığa başlanması gerekiyor. İşlem hazırlık için özellikle bol sulu bir diyet uygulanıyor. Her öğünde çorba, su ve meyve suyu söylüyoruz hastalarımıza. Katı gıdalar, özellikle süt, kahve, kolalı içeceklerin yasaklanması gerektiğini hatırlatıyoruz. Tetkikten önceki gün akşam yemeğinden 1 saat sonra bağırsak temizleyici ilacın tamamı içiriliyor. İlaç içildikten sonra hastanın yemek yememesi, en fazla 4 bardak su içmesine izin veriyoruz. Çekime gelirken hastanın aç olması gerekiyor. Tetkik günü hasta damardan yapılacak kontrast madde ile birlikte birime gönderiliyor. İntravenöz piyelografi tetkiki kontrast maddelere aşırı duyarlılığı olanlarda renal yetmezlik, diyabetik mellitus yani şeker hastalığı ve gebelerde yapılmaması gerekiyor. Gördüğümüz gibi resimde de hastaya damar yolundan bir kontrast madde veriyoruz ve belirli aralıklarla karın grafisinin çekilmesini sağlıyoruz. Burada eğer kontrast maddeye karşı bir alerjisi varsa önceden mutlaka söylenmesi gerekiyor. Ona göre dikkatli bir şekilde önlem almamız gerekmektedir. Diğer bir uygulama direkt üriner sistem grafisi için hasta hazırlığı. Burada böbrekler ve idrar yollarını özellikle inceleniyor. Dediğimiz gibi üriner sistem üriner olmasından dolayı böbrek ve idrar yollarına bakıyoruz. Tetkikten önceki gün hafif bir akşam yemeği yiyor hastamız ve bir saat sonra bağırsak temizleyici ilacın tamamını içiyor. Yine İVP yöntemindeki gibi hasta ilaç içtikten sonra yemek yememesi gerektiğini ve en fazla 4 bardak su içmesi gerektiğini böbrek ve idrar yolları direkt üriner sistem grafisi çekilmiş oluyor hastamızın. Evet, diğer bir yöntemimiz tomografi için hasta hazırlığı. Tomografiye gelecek hastalarımıza rahat ve gevşek kıyafetler giymesi gerektiğini söylüyoruz. Her türlü yanıltıcı görüntü oluşmasına sebep olan elbise, kemer, küpe, gözlük, protez, toka ve benzeri nesnelerin çıkartılmasını hatırlatıyoruz. Hastaya sürekli kullandığı ilaç var mı? GB mi veya diyabetli mi olup olmadığını soruyoruz. Herhangi bir ilaca karşı alerjisi var mı? Bunun için mutlaka hastamızdan bir anamnez yani öykü alıyoruz.
Hasta tarama ünitesinde masanın üzerine yatırılıyor. Çekim boyunca hareketsiz kalması söyleniyor. Burada tümünü söylüyoruz. Resimde de gördüğünüz gibi ve yan tarafta bitişik odada bulunan bir teknisyen tarafından hastamız devamlı izlenmiş durumdadır. Burada en önemli söyleyeceğimiz şey hastamızın nefes ve hareketsizlik konusunda bilgilendirmemiz gerekmektedir. Diğer bir yöntemimiz MR, manyetik rezonans görüntüleme işlemidir. Radyoloji kliniğinde MR'a gelen hastalar için bir randevu oluşturuluyor. Bilgilendirme formu dolduruluyor. İnceleme odasına alınmadan önce hastanın üstünü değiştirmesi, hasta önlüğünü giymesini söylüyoruz. Yine tomografideki gibi hasta üzerinde toka, saat, gözlük gibi takılar varsa, diş protez eğer çıkabilen diş protezi ise, işitme cihazı varsa çıkartma alanında bozulabilen herhangi bir banka kimlik kartları varsa bunlarla da yine girmemesi gerekiyor. Bayan hastalarımızda demir oksit içeren makyaj malzemeleriyle yapılan makyaj görüntüde bozukluk oluşturabilir. Bunu da mutlaka hastalarımıza söyleyip hatırlatıyoruz. Hastaya işlemin süresi, ortamın gürültülü olması, işlem boyunca hareketsiz yatması gerektiği bilgileri veriliyor. Burada MR ile tomografi çok benzer yöntemler. Arada bazı farklılıklar var. MR'da daha çok tendon yaralanmaları, omurilik, beyin tümörleri, yumuşak doku bağ dokusu tespit için kullandığımız yöntemdir. Tomografi işlemi daha çok acil servislerde kullanılıyor. Çünkü tomografi yaklaşık 5 dakika süren bir işlem ama MR dediğimiz işlem ise yaklaşık 30 dakika sürmektedir. Tomografi işleminde radyasyon vardır. MR işleminde ise radyasyon yoktur.